Herkese merhaba arkadaşlar, CanBraveinn kanalında yeni bir oyun videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yıllardır oyun severlerde hasret bırakan ama bir türlü çıkması kısmet olmayan oyun videosunu inceleyeceğiz. Tabii ki Cyberpunk 2077'yi inceliyoruz. Buyurun dilerseniz birlikte inceleyelim. Bakalım neler varmış ve sistem gereksinimleri nelermiş. Evet, oyun videomuz şu anda Cyberpunk'ın resmi kendi YouTube sitesinden yayınladığı, 2 yıl önce yayınladığı 48 dakikalık oynanış videosundan izleyelim bakalım nasılmış. Detayları birlikte konuşalım. Ben size detayları aktarayım burada. Evet, videoyu başlatalım. İşte Cyberpunk 2077.
Welcome to the gameplay demo walkthrough of CD Projekt Red's upcoming title, Cyberpunk 2077. A narrative-driven, open-world RPG set in a dark version of the future.
Evet, bir açık dünya oyunu oyunumuz.
Before we start, a small but important disclaimer. The gameplay you're about to see is from a work-in-progress version of the game. Everything you see is potentially subject to change. In Cyberpunk 2077, you can fully customize your
Oyun tamamıyla açık dünya oyunu tabii ki GTA benzeri, işte Witcher benzeri bir açık dünya oyunu. Oyunda karakterlerimizi kendimiz oluşturuyoruz. Efendime söyleyeyim, ayıptır söylemesi, belden aşağı kısma kadar istediğimiz şekilde karakterimizi oluşturabiliyoruz. Tamamıyla bizim tercihimize kalmış bir şey. Oyuna başlamadan önce tabii ki
character using a deep customization system.
şuradan anlatayım size.
A girl whose locator implant went their implants.
Oynayışa başlamadan önce karakterimizin ne yapacağı, yani nasıl bir karakter olacağını biz seçiyoruz.
Okay, things are about to get heated.
Modlar var, işte seçenekler var. Hikayede karakterimizin hangi yeteneğe sahip olacağını biz seçiyoruz.
We'll take a reflex booster that temporarily allows us to use the Kereznikov ability.
Oyunda birçok şey etkin, birçok özellik var oyunda. Oyun FPP modunda anladığım kadarıyla. FPP modunda oynanan bir oyun. First person, yani birinci şahıs. Aksiyonu bol, yüksek, bayağı.
This is Kereznikov.
Şu an gördüğümüz gibi oyunun sistem gereksinimleri hakkında da bilgi vereceğim şimdi. Oyun gerçekten iddialı bir oyun. Yani bu kadar sene bu oyunu bekleyenler boşa beklememiş olacak diye düşünüyoruz.
Good morning, Night City.
Oyun adıyla söylendiği gibi 2077'de geçiyor.
The song on the radio is by rocker boy Johnny Silverhand.
Night City diye bir şehirde geçiyor oyun.
It's part of our creative process to draw inspiration from the pen and paper system created by Mike Pondsmith, and to put our own 2077 spin on
Hikaye orada geçiyor anladığım kadarıyla. Adında da olduğu gibi, adından da anlaşılacağı üzere 2077'de geçen bir oyun ve her şey teknolojik, silahlar, araçlar, dolaplara kadar.
it. Let's go grab our gear.
Yani şöyle gördüğünüz gibi her şey teknolojik.
Okay, we'll take V's trusty pistol
Her şey ileri teknoloji. Silahlarımızın şekillerinden görebildiğiniz üzere şu an elimizdeki tabanca sadece ama şekli şemali gördüğünüz gibi maşallah.
and also grab our jacket. Since Cyberpunk 2077, the player acquires by completing side missions. It is used to unlock new vendors and content throughout Night City. All right, let's go meet Jackie.
Yeni kıyafetler açabiliyoruz.
V's current apartment is located inside a mega building, a huge building complex that forms a micro-society of its own.
Oyunu şöyle düşünebilirsiniz.
In this timeline, technology in the world have evolved in some ways that seem familiar, but entirely surprising in others.
GTA'yı biliyorsunuz zaten. GTA'yı bilmeyen yok. GTA oyununun ileri teknoloji bir versiyonu olmuş.
As an example, in this world, people pay with eddies, slang for euro dollars.
Görevler var, gangsterlik yapıyorsunuz. GTA ve Mafya da zaten açık dünya bir oyundu.
We make sure to root every detail in the world's lore, so everything has its purpose and stays believable.
Mafya, GTA bunlar birbirine yakın oyunlar zaten. Oyun onlardan farkını ileri teknoloji ve ciddi grafikleriyle artı gerçekten canlı bir dünyada geçiyor.
A big part of our RPG experience is having a world that is interactive.
Hani neredeyse yani o kadar
Here, a generic ad has morphed into an advertisement specifically tailored to V, informing her of
ciddi anlamda yapmışlar adamlar. Yani sokağa falan çıkınca kalabalık görüyorsunuz, halkı görüyorsunuz, yürüyorlar.
We won't be checking his wares today, but you can purchase and upgrade your weapons and gear throughout the city.
Artı teknoloji yıllarında geçtiği için, yani ileri teknoloji yıllarında geçtiği için çok değişik değişik grafikler mevcut.
Cyberpunk 2077 is set in Night City, a bustling metropolis located on the coast of the free state of North California.
İşte bakın, gerçek bir şehir gibi yapmışlar. Son derece kalabalık. İşte burada başlıyor oyun. Muhtemelen oyunun başlangıcı böyle olacak.
We've greatly enhanced our crowd and community system to create the most believable city in any open world game to date.
2 yıl önce yayınlanmıştı bu video ama değiştirmezlerse ya böyle ya da buna benzer bir şekilde başlayacak oyun.
The city's streets are bustling with crowds of people from all facets of life, all living their lives within a full day and night cycle.
Oyunda sivilleri vurabilmeniz mümkün. Öyle görmüştüm, öyle öğrenmiştim. Sivilleri vurabilmek mümkünmüş oyunda ama tabii ki GTA'daki gibi suç işlediğinizde veya polislerin yanında suç işlediğinizde aranma seviyeniz olacak. Aranacaksınız.
Okay, there's Jackie.
Ne kadar ağır suç işlersek o kadar peşimize polis düşecek demek ki.
On over there and get us a job, Heina.
Got away with years.
Evet. Burada
Now I need me that Little combat bot. They call it the Flathead.
İleri teknoloji bir yine plan ekranı,
Of course, I got the Eddies to buy it, but me and the Maelstrom boys ain't the best of friends.
verilecek görevlerin veya plan listesini anlatıyor.
No flow to our convo.
Planını anlatıyor.
Approach this job from a variety of angles. Corporate agent who seems a little high-strung.
Oyunda bu arada bir yerden bir yere fast travel yaptığımızda, yani belli bir noktadan başka bir noktaya diyelim görevimizi yaptık.
Before we get down to business, it's a great idea to visit our Ripper.
Görev yaptığımız noktadan evimize gitmemiz gerekiyor. Evimize fast travel olacak. Ama fast travel'la duyduğum kadarıyla yükleme ekranı olmayacak. Yani nasıl yapacaklar onu bilmiyorum ama yükleme ekranı olmayacak. Direkt seyahat edeceğiz gideceğimiz yere belli bir şekilde. Artık uçacak mı, ne yapacak onu göreceğiz.
Yeah, you. You see this cam, huh? Yeah. Got a real whack tape, change your fucking life.
Crime is a common occurrence. Night City is not a safe place.
Her şey teknolojik demek istediğim şey buydu.
Life here is not easy.
Böyle yansımalar falan var. Çok böyle baya güzel. Bakalım grafiği en son kaç destekliyor? 4K benim bilgisayar kaldırmaz. 1440'da izleyebiliriz diye düşünüyorum. Evet, biraz daha ilerleyelim.
Scavengers we took out earlier.
Bu arada oyunda <laughs> baba bir karakterimiz var. John Wick'i oyuna koymuşlar. Johnny Silverhand olarak.
Something tells me that wasn't no coincidence, huh?
Evet. Araç olayı böyle. Herhalde oyundaki bu da en düşük model arabalardan biridir diye düşünüyorum. Daha devasa arabalar vardır diye düşünüyorum. İşte kilometremiz cama yansıyor.
Jackie's car is a super-powered sports car running on Choo-2, the super fuel of the future.
Her şey dijital. Her şey teknolojik. Oyunda sağ üstte şurada bir yerde görmüştüm.
Players can explore Night City freely, in many different cars, on bikes, and in other types of vehicles.
Harita olacak. Mini harita olacak. Mini harita belirli noktalarda kırmızı olacak. O noktalardan çıkınca o kırmızılık gidecek. O artık tehlikeden ibaret mi yoksa polis arayınca mı öyle oluyordu?
This does not look good.
Onu tam olarak hatırlamıyorum. Çünkü hızlıca göz atıp geçmiştim. Evet. Çatışma başladı.
It looks like the scavengers from earlier are still angry.
Mevzu böyle patladı.
They're pulling ahead, Heino. Watch it now.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Sanki ben oynuyorum. Lan oğlum.
Got it.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
All right.
Lan direksiyonu düz tut. Neyse, ben oynamıyorum.
I think we got rid of them.
<clears throat>
That was intense.
Bu arada arabayı yapay zeka mı kullanıyordu? Nasıl o orada? Herhalde yapay zeka kullanıyor biz şey yaparken.
Night City never sleeps.
Yapay zeka demeyeyim de otopilot.
Danger lurks around every corner, even in daytime.
Otopilot olayı var galiba. Böyle çatışırken araba kendi kendine gittiğine göre.
Random encounters like these are an example of how your actions directly influence your open world experience.
Otopilot yoksa da demek ki adam alttan direksiyonu kontrol ediyormuş.
Let's get the fuck out of here.
Oyunun grafiklerinden hemen bahsedeyim size.
Okay, Jackie.
Sistem gereksinimlerinden bahsediyorum.
So, think they're done riding our asses?
Oyun sistem gereksinimlerine baktığımda gerçekten çok şaşırdım.
Scavs? Sure, maybe.
Bilgisayar üzerinden bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlar bilgisayarı gerçekten zorlayacak bir sistem gereksinimine sahip bir sistem tercih ediyor.
Should be looking for a new spot to slice and dice, not gunning after us. But who knows? Real messed up pendejos, scavs.
Oyun minimum 1080 pikselde oynayabilmeniz için ama minimum ayarlarda minimum
Saw yourself.
Many forces are fighting for control of Night City, but the mega corporations are the real showroom.
Windows 7 64 bit işletim sistemi istiyor. Tabii ki i5 işlemci ve 8 GB RAM istiyor.
The agent we're going to meet represents Militech, one of the largest companies in the private military sector.
En az GTX 780 ekran kartı istiyor Nvidia'dan.
Why we stopping?
AMD'den ise RX 470 ekran kartı istiyor. Bu da bize grafik belleğimizin en az 3 GB olması gerektiğini söylüyor.
Remember the corpo off Dex's shard? Ringer, she's in the area, more than me.
Let me guess.
Tabii ki oyunun depolaması 70 GB.
She's in hot corpo water. Desperate. And you think you can use that?
Gerçekten çok büyük, yani boyutu 70 GB demek oyunun grafikleri gerçekten
See if I can, yeah.
Since Cyberpunk 2077 is an RPG, preparation will be key when dealing with Night City's powerful, especially when these are corpos.
iyi olacak anlamına geliyor. Önerilen 1080 piksel yüksek ayarlarda oynayabilmeniz için önerilen ayarlar Windows 10 64 bit, Intel Core tabii ki yine i7 işlemci olacak, en az 4.
Instead of just rushing in, let's assess the situation with our freshly installed Kiroshi optical scan.
nesil veya AMD Ryzen 3 3200G işlemci olması gerekiyormuş.
There. Let's take a closer look.
Ekran kartımızı ise özür dilerim GTX 1060 olacak.
Composite armor. Car's a fucking tank.
GTX 1060 şu an
Yeah, Militech.
tabii ki piyasada zor bulunan bir ekran kartı.
Doubt about it.
Çünkü biraz eski model ama hala baba bir ekran kartı.
You sure you still want to meet him?
GTX 1660 Super veya olması gerekiyor.
Yeah, gotta do this.
Ya da AMD kullananlar için yine AMD RX 470 olması gerekiyormuş.
Don't you move a damn muscle. Not unless I start, that is.
Olursa 6 GB ekran kartı belleğin olsun diyor kendileri. Tabii ki yine 70 GB olacak ama SSD olması tavsiye ediliyor oyunda.
These guys are levels higher than we are.
Adamlar diyor ki abi eğer bilgisayarında depolamanda SSD olursa çok daha iyi olur
Let's try to approach them carefully.
Stout.
bu oyunda senin için.
Take it you were the one to call?
Çünkü şöyle anlatayım size.
Yep.
Çünkü grafikler çok yüksek olduğu için normal hard diskle
You now, asshole!
You're insane!
oynadığınızda çevre detayları yüklenirken zorluk yaşayabilirsiniz.
Who the fuck is this?
Ciddi anlamda şöyle söyleyeyim. Şöyle bir çevre gösterelim. Diyelim burada oyuna girdiniz. Burada çevre detayları oyunun yüklenmesi beklenirken biraz bizi bayağı
How you want to do this?
Even now, we can choose how to approach this quest.
bekletebilir eğer SSD olmazsa bilgisayarımızda. Çünkü şu çevre detaylarına baktığımızda tamam videodan çok öyle şey olmayabilir.
Do we go in guns blazing, or do
Videodan bile çok böyle canlı görünmeyebilir. Ama oyun gerçekten
we try to
All right,
çok yüksek
negotiate for the
plan's simple. You pay with the corpo's cred and get out.
grafikler sunacağını iddia ediyor. Çok konuşmayayım.
I don't know, but you're calling this one.
Ultra ayarlarda 2K'da diyor ki Windows 10 olacak, yine
For this demo, let's try the more
Don't trust my
64 bit
diplomatic
charm.
olacak.
approach.
i7 işlemci 4. nesil veya Ryzen 5 3600 olsun diyor kendileri ve bir önceki ayarlarda RAM'i söylemeyi unuttum.
Tough shit. All we need's for them to buy it.
12 GB olacak. Minimum önerilen ayarlarda 12 GB, minimum 8 GB RAM'inizin olması gerekiyor.
Want to talk to Royce.
2K'da oynamak için ise 12 GB RAM'inizin olması gerekiyor efendim.
To meet are dangerous.
Dilerim ki herkes böyle güzel oyunları, böyle hani keşke oynasam diyen insanlar herkes oynayabilsin ama ülkemizde ekonomik sıkıntılardan dolayı tabii ki bu oyunlar ve sistemler pahalı.
They are members of the Maelstrom Gang, and their obsession with body modification goes way beyond even this world's standards. On their path to becoming machines, they don't shy away from even the most extreme measures.
Evet, şöyle size ultra ayarlardan bahsedeyim.
Anti-personnel mine. Shrapnel splitter.
Ultra ayarlarda adam diyor ki ultra 2160 pikselde bize
Your goons getting creative with their gear.
It looks like they made this abandoned All Foods meat factory their hideout.
şunu söylüyor. En az i7 işlemcin olacak, 4. nesil olacak, AMD Ryzen 5 3600
Charming.
Another one?
olacak, 16 GB RAM'in olacak, Nvidia RTX
Seriously?
Maybe we should have taken him by surprise.
2080 Super veya RTX 3070 varsa olsun diyor.
A little late for regrets like that. Got us in their sights now.
Laptoplarda RTX 3070 ekran kartı şu an mevcut değil.
Just keep moving.
AMD RX 6800 XT olursa çok iyi olur diyor kendileri.
Stay cool. They're just trying to spook us.
Eğer AMD kullanıyorsanız.
Remember, we've chosen to buy the tech, not steal it.
Nvidia kullananlar için RTX 2080 Super öneriyor. Ultra
Hopefully this will go fast and easy.
Get on the elevator fucking shaking.
2160 piksel ayarlarda.
This is a pretty well-guarded place.
Eğer Ray Tracing'de oynamak istiyorsanız önerilen yüksek ayarı söyleyeyim size.
You can imagine what would have happened if we'd taken the violent path.
1440 piksel Ray Tracing açık halde oynamak istiyorsanız Ultra'da ekran kartınızın Nvidia RTX 3070 olması gerekiyor. Bunu laptopta mümkün değil böyle bununla oynamak, bu ayarda oynamak.
Looking to buy a bot. Model MTOD-12. Looks like a spider.
Couch planted.
Yani RTX 2080 Ti bir laptop olursa ki o da hani ona sahip biri yine oynayabilir.
Yo, Kurt, peek around the corner, see if we got anything like that.
Ama önerdiği 3070. Zaten RTX 2080 Ti bir laptopa sahip birileri ülkemizde kaç kişi vardır onu da bilmiyorum.
Well, shit. Sit down.
I'll stand.
Olanlara helal olsun.
Can't move on your culo. Makes you an easy target.
Tabii ki Ray Tracing Ultra'da 2160 pikselde
Sit down.
That really necessary, hombre?
oynamak istiyorsan diyor ki abi senin RTX 3080 ekran kartın olacak.
I ain't your hombre. Sit.
10 GB
Sit your ass down before I plant a bullet in your skull.
Jack, sit down.
hafızaya sahip bir ekran kartın olacak diyor. 70 GB SSD'nin olacak.
This ain't gonna end well.
16 GB RAM. i7 6. nesil veya Ryzen 5 3600 olacak diyor.
Well, all right, fucking bravo. Come on, lighten up.
Evet, dilerseniz gelin John Wick'i de bir görelim.
Have a whiff.
Evet, benim filminden hayran oldum gerçekten. Baya baya hayran olduğum, gerek oyunculuğuyla gerek filmiyle John Wick abimiz, babamız, başkanımız Cyberpunk 2077'ye dahil edilmiş. Gerçekten güzel bir fikir olmuş. Yani ben bunu duyduğumda, gördüğümde çok hoşuma gitti gerçekten. Evet, dilerseniz görelim buradan.
Where'd you even come from? How are we even talking?
Tabii ki burada adı Johnny Silverhand. Buradan da görebileceğiniz üzere işte kendisi burada.
Gotta get out of here, understand? And I'll kill
Abi sen başkasın ya.
You weren't dreaming, V. Those were memories. You two are connected in a way I can't make head or tail of.
Who? Me and who, Vic?
Abimiz burada rockçı aynı zamanda anladığım kadarıyla.
Silverhand.
Johnny Silverhand. Real talk of the town back in my day.
Metalci. Johnny Silverhand.
He died like forever ago.
Gümüş El.
You mean to say there's an actual terrorist in my head right now?
He'd burn down half the city just to prove he was right.
Kendisi çok yetenekliymiş. Öğrendiğim kadarıyla gerçekten çok yetenekli.
And burn the other half just for fun.
What do you want from me?
Çok ciddi, filmde olduğu gibi gözü kara yine.
Destroy Arasaka. I don't even know what that means.
Bildiğimiz John Wick'i adamlar Johnny Silverhand olarak oyuna yansıtmışlar.
Do whatever it takes to stop him, defeat him, gut him.
He already tried to take over your body. You know, just for a little while.
Abi de sigarasını içiyor.
Hear me, asshole? A bullet to the fucking brain!
Tokat atıyor bize maşallah.
Get out! Just get the fuck out! Tell me how to get rid of it.
Gerçekten John Wick'i gördüğümde çok heyecanlandım.
You don't have much time left.
Evet arkadaşlar, yıllardır beklenen ama sürekli ertelenen Cyberpunk 2077 oyunu ile ilgili incelememizi burada sonlandırıyoruz. Oyunun grafiklerinden ve sistem gereksinimlerinden sizlere video içerisinde bahsettim. Oyunun oynayışından, tarzından ve içeriklerinden burada sizinle birlikte izleyerek sizlere anlatmaya, yorumlamaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanala destek olursanız benim için gerçekten çok iyi olur, mükemmel olur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben de eğer oyunu alırsam tabii ki ilk olarak hemen oynadığım gibi ön inceleme olarak YouTube'a aktaracağım sizlere. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.